Benim için duygusal ve mutluluk verici bir akşam çünkü Beşiktaş formasıyla ligde ilk kez ilk 11'e çıktım ve bu bir derbi maça nasip oldu. Aynı zamanda da bu derbi maçta galibiyeti getiren golü atabilmek benim için çok özel ve güzel bir durum. Takım olarak zor günlerden geçiyoruz. Ya buradan motivasyon aracı alarak derbiden bir çıkış noktası bekliyorduk aslında ve tam istediğimiz gibi oldu. Ama daha önce içeride de söylediğim gibi yayıncı kuruluşa da söyledim. Derbi galibiyetini aldık diye kimse bize şampiyonluğu hediye etmeyecek. Biz yarışta olduğumuzu gösterdik ama aynı coşkuyu, isteği önümüzdeki maçlarda da gösterip hak ettiğimiz şampiyonluğa ulaşmak istiyoruz.
İlk pozisyon nasıl oldu?
Aslında şöyle, maçın içinde birkaç pozisyonda Caner abinin ortalarına ben arka direğe hareketlenmiştim. Caner abiyle yaklaşık 5 dakika önce falan golden konuşmuştuk. Bir ortasına yine arkaya hareketlendim. Öne yapacağım, ortalarda öne gel dedi. Bu sefer yapacağı ortada da öne geleceğini biliyordum. Direkt oraya hareketlendim. O güzel orta oldu. Ben de güzel vurdum. Sonuç güzel oldu.
Çok tartışılan Beşiktaş'ta çok tartışılan bir Galatasaray vardı. Bu sizi nasıl etkiledi?
Dediğim gibi zor günler geçiriyoruz. İstediğimiz, yani taktik teknik anlamda tabii herkes bir şeyler söylüyor. Futbolun tek bir doğrusu yok çünkü formülize bir şey yok. Kazanırsanız doğru oluyor, kaybederseniz yanlış oluyor. Ama ben daha önce de söylediğim gibi Beşiktaş formasının olduğu her yerde coşku ve heyecan olmuştur. Bizim birinci önceliğimizin bu coşku ve heyecanı yansıtabilmek olduğunu söylemiştim. Bugün bu anlayışla sahaya çıktık ve coşku heyecanı yansıttık. Dediğim gibi derbide zaten motivasyona ihtiyacımız olmuyor ama diğer maçlarda da bunu koruyabilmemiz lazım.
Umut bazen iyi oynarken de basit hatalarla kazanamadığınız maçlar oldu. Bugün özgüven kazanma adına neler verdi bu maç?
Tabii ki ya kırılma anları bazen bizim aleyhimize de sonuçlandı. Yani şimdi bütün süreci şanssızlıkla özetlemek doğru olmaz belki ama birkaç tane maçta özellikle Avrupa Ligi'nde belki de 9 puanımız olacakken 0 puandayız. Bunlar da tabii ister istemez takımın özgüvenine olumsuz etkileri oluyor ama büyük camialar için böyle maçlar çok değerlidir. İnşallah bizim çıkış noktamız bu maç olur.
Bir de bugün hoca başka ekstra özel bir görev verdi mi sana?
Özel bir görev yani aslında Abdullah Diaby ile beraber oynayıp Enzonzi'nin özellikle topla buluşma alanlarında hangimiz öne çıktığında onun alanını kapatmaktı birinci önceliğimiz. Bu görevde iyi yaptığımızı düşünüyorum. Güzel anlaştık. Teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum.